Kız çok güzel ama sohbeti o kadar kötü ki.
Hı hı.
Etmem mi iş ha?
Sohbet etmeye gerek yok bazen.
Kız güzel olacak.
Tamam.
Bak kız güzel olacak ama sohbeti kötü olacak.
Tamam oğlum, bazen sohbet etmeye
Ne yapayım? Yüz gurursuz gibi
Kardeşim.
gerek yok.
yazayım mı?
Böyle güzelliğine aldanıp böyle yalandan kendimi şey yapardım ederdim giderdi birazcık. 2 ay sonra hadi Allah'a emanet olurduk yani. Uzamaz yani. Ne yapacağım, muhabbet edemiyorum bir şey de.
Amına koyayım.
Herkesin muhabbeti saracak diye de bir şey yok.
Ya tamam ama hani istediği kadar güzel olsun.
Sarma insan baba yanlış anlamayın. Yanlış anlamayın.
Bak hayır, yanlış
Konuşmuyorsa otururuz, muhabbet etmeyiz.
abi yanlış konuşuyorsunuz.
<laughs> Ne yapacaksın?
Niye? Abi kız istediği kadar güzel olsun. Dünyanın en güzel kızı olsun. Ben onunla aynı şeyleri konuşamadıktan dolayı <laughs> konuşamadıktan sonra neden onunla birlikte zaman geçirim ya da neden onunla vakit
Sonra.
Sadece konuşmayabilirsin diyorum ben de.
geçiririm yani?
Yani,
Yavru bak.
Hayatım bak çok doğru bir şey söylüyor.
abi arada bağ nasıl kuracaksın?
Güzel kızlar da denk geldi hayatımda ama konuşmuyor, sohbet etmiyor, sarmıyor, ilerlemiyor. Ne gerek var ki zorlamanın?
Ya tamam, zaten ben zorla dedim.
Baba çirkin olsun, iyi olsun, hoş olsun.
Ya çirkin olmasın.
Çirkin olma.